Aklımda kurdum lafları. Laf açılsın da ben böyle bunları söyleyeyim diye bekliyorum. Açmıyor.
İmza da bekliyor başkanlar. Herhalde 3-4 hafta oldu. Yani şey. Çok sık kullanılan sosyal tesislerimizde gri su teknolojisini hayata geçirdik. Şu anda deneme aşamasındayız. Henüz 4 günlük bir kurulum sürecinde olmamıza rağmen ciddi anlamda da bir su tasarrufu ölçümü yapıldı. Aynı zamanda elektrikten de tasarruf edeceğiz. Genel anlamda bir bakışın ürünü. Sadece su yönetimi, gri su teknolojisinin dönüştürülerek tekrar kullanıma sokulmasıyla alakalı değil. Genel olarak belediyemizin, Çorum Belediye'mizin çevreci bir yaklaşım içerisinde olmasının da bir getirisi, sonucu. Çok sık kullanılan Çorum içerisinde, Çorum halkı tarafından çok sık kullanılan Çorum Belediyesi sosyal tesislerinde enerji tüketimini yenilenebilir enerji kaynaklarından almak, bunun için çalışıyoruz. Aynı zamanda çok kullanılan su miktarını gri su teknolojisiyle tekrardan yeniden kullanıma, filtre ederek kullanıma sokmayı hedefledik. Yine tesislerde üretilen atıklarımızdan kompost makinesi şu anda bir süreç devam ediyoruz. Komposttan elektrik gübre üretimi yapacağız. O gübreyi de bulunduğumuz alan içerisinde, tesislerimizin bulunduğu alan içerisindeki yeşil alanlarda kullanacağız. Bu içinde bulunduğumuz uygulamayı yaptığımız tesisin içerisinde aylık 350 ton civarında bir su tüketimi ortalama kullanılmakta, su tüketimi var. Biz şu andaki hedefimiz en az yarısının tasarruf edilmesiyle ilgili bir süreç öngörüyoruz. Yaklaşık bu kurulumun yapıldığı günden bugüne kadarki veriler bize onu gösteriyor. Tabii bir aylık kullanımdan sonra da bu konuyla ilgili hem elektrik sarfiyatı hem dönüştürülen su miktarı, azaltılan su miktarı ile ilgili de kesin veriler elimizde olacak. Ama şu andaki veriler %50, en az %50 bir tasarrufumuz var suyla ilgili.
Lavabolarda kullandığımız su alttaki sistemler, filtre sistemleri marifetiyle arıtıcı bölmeye geliyor. Arıtıcı bölmede bir takım dezenfekte ve filtreleme işlemlerinden geçtikten sonra su kullanılabilir hale geliyor. Bu kullanılan suyu yine tesisat yardımıyla tuvaletlerimizdeki sifonlarımıza yönlendirdik. O depolamalar orada yapılıyor ve tekrar orada temizlik suyu olarak kullanılıyor.